Tekrardan merhabalar sevgili öğrencilerim ve öğrenci adaylarım ve satranca gönül vermiş, öğrenmek isteyen fakat YouTube'da bir türlü baştan sona öğrenme videosu bulamayıp benim videolarıma rast gelen sevgili yetişkinler, büyükler, abiler, ablalar, amcalar, teyzeler, tüm herkese merhabalar. Bu korona günlerinde ben de gerçekten müthiş vakit geçiriyorum. Ders anlatmayı çok özledim. O yüzden bu videolar bana da ilaç gibi geldi. Şu an müthiş keyif alıyorum. Ve telefonla çektiğim için de kimse beni rahatsız etmesin diye bazen arıyorlar. Çünkü video çekerken tam böyle son saniyesine geliyoruz, artık video bitecek. Birisi arayıveriyor ve video mahvoluyor. Onun önüne geçmek için ben geceleri çekiyorum genelde videoları. Yine bir geceyle şu an salondayım. Kimse beni duymuyor. Sessiz sakin bir şekilde size ders anlatıyorum. Şu anki konumuz tek vezirle nasıl mat yapılır, müthiş kolay. Benim öğrencilerim bilirler zaten. Benim öğrencilerimden tek vezir matını bilmeyen yoktur. Çünkü çok basittir. Şimdi size de göstereceğim nasıl olduğunu. Rakip şahı görüyoruz değil mi? Atın hareketini biliyor muyuz? At nasıl giderdi? İki düz bir yan zıplardı değil mi? Vezir matında tek görevimiz şu. İlk görev daha doğrusu rakip şahın iki düz bir yanına geleceğiz. Yani rakip şahın L'sine, küçük L'sine geleceğiz. Şu anda rakip şahın L'sini bulalım. Rakip şahın L'sini bulduktan sonra inanılmaz kolay. Bulduk mu? Ben buldum. En yakın L'sine gelsek yeterli. Çünkü rakip şahın bir sürü L'si var. Ama bize en yakın L'si hangisi? D3 karesi değil mi? Yani veziri iki tane ön oynadığımız zaman rakip şahın L'sine gelmiş olacağız. Şimdi artık bekliyoruz. Rakip şah nereye giderse biz de oraya gideceğiz. Dikkat ama rakip şah bir tane yana gidebilir mi? F5 karesine gidebilir mi? F5 karesine. Hayır, gidemez. F5 karesine giderse şah kendisini tehlikeye atmış olur ve kural dışı hamle olur. Rakip böyle bir hamle yaparsa saate basmasını bekleriz. Saate basarsa hakemi çağırırız ve kural dışı hamle yer rakip. Eğer saate basmamışsa da arkadaşım süren bitiyor hadi saatine bas deriz ve saate bastırırız. Yine hakemi çağırırız ve rakibimiz kural dışı hamle cezası yemiş olur. İkinci cezayı da yerse oyunu zaten biz kazanırız. Şimdi L'sine geldikten sonra rakip şah nereye giderse ben de oraya gideceğim. Rakip şah bir tane yukarı giderse ben de aynı yukarıya gidiyorum. Rakip şah sağ arka çapraza giderse ben de sağ arka çapraza gidiyorum. Rakip şah sağ yukarı çapraza giderse ben de sağ yukarı çapraza gidiyorum. Rakip şah sağ yukarı çapraza giderse ben de sağ yukarı çapraza gidiyorum ve dikkat, şah yukarı giderse ben yukarı gitmiyorum. Çünkü köşelerde, satranç tahtasında 4 tane köşe var görüyorsunuz zaten. Köşelerde gizli bir yardım düğmesi var, siz onu görmüyorsunuz. Şah köşeye bastığı an, şah köşeye adım attığı an artık yardım düğmesi çalmaya başlıyor. Her derde mavi, kırmızı o polis arabalarının Üstünde olan böyle alarm sesleri, alarm görüntüleri, alarm ışıkları yanıyor ve diyor ki sana sakın vezir artık oynama. Şah yukarıya gitti ama sen vezirle yukarıya gitme. Neden? Bir önceki derslerimizde işledik. Eğer siz veziri yukarı oynarsanız oyun berabere biter, pat olur. Çünkü bakalım pat olmuş mu? Şah çekilmiyor. Patın en önemli kuralı rakibe şah çekmemekti. Pat şu anda beyazlar için istenen bir şey değil çünkü beyazlar önde. Şah hiçbir yere gidemiyor değil mi? Şah da çekilmiyor ve siyahların başka oynayacak taşı yok. O yüzden siyah şah hamlesiz kaldı. Siyahlar hamlesiz kaldı ve biz ona şah çekmiyoruz. Şah çekseydik mat olacaktı. Ama şah çekmediğimiz için şu anda oyun ne oldu? Pat oldu, beraber oldu. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden şah köşeye geldiği an artık duracağız. Vezirle hamle yapmayacağız. Yardım düğmesine bastı şah ve beyaz şahımızdan yardım isteyeceğiz. Peki beyaz şahımıza dar yerden mi geniş yerden mi yardım isteyeceğiz? Geniş yerden. Bakın G5'te vezir var ya, G5'te. G5'teki vezirin sağ tarafında yani H5 karesinde bir boşluk var. Bir de sol tarafında boşluk var. Peki sağ tarafındaki boşluk mu daha dardır, sol tarafında boşluk mu daha dardır? Sağdaki yer çok dar değil mi? O yüzden sol taraftan yardım getireceğiz. Şah geliyor, o orada kendi kendine takılsın. Şah geliyor, o orada takılsın. Şah geliyor, o orada takılsın. Şah geliyor, orada takılsın. Dikkat! Sakın şahla vezirin önünü kapatmayın. Dikkat! Şah geliyor, takılsın. Şu anda tek hamlede mat var ama daha garanti. Şah yukarı geldi, iyice yaklaştı. Ve onun gidecek bir tane hamlesi var ve şu anda vezirle yapabileceğimiz 5 tane ayrı mat var. Bakın göstereyim. Vezir G8 şahmat. Vezir G7 şahmat. Vezir H6 şahmat. Vezir H5 şahmat. Vezir H4 şahmat. Gördük mü? Gayet basit. İlk görevimiz rakip şahın L'sine gelmek. Daha sonra rakip şah nereye giderse ben de oraya gideceğim. Rakip şah en köşeye geldiği zaman yardım düğmesine basıyor. Vezirle hamle yapmak yok artık. Kendi şahımızdan yardım isteyeceğiz. Dar yerden mi geniş yerden mi yardım getireceğiz? Geniş yerden yardım getireceğiz ve en son kareye kadar geldikten sonra vezirle son darbeyi vuruyoruz ve oyunu kazanıyoruz. Haydi bir kere daha yapalım mı? Bu sefer birazcık farklı yerlerden yapalım. Hep beyazla yapıyoruz, bir de siyahla yapalım. Şah burada olsun, vezir burada olsun ve rakibimizin şahı da nerede olsun? Haydi burada olsun bakalım. Hamle sırası siyahta olsun ve ilk görevimiz rakip şahın L'sine gelmek. Bize en yakın L'sini bulacağız. D5 karesi sanki değil mi? Rakibimizin şahı bu sefer beyaz renkli. Rakip beyaz, biz siyahız. Beyaz şahın L'sini gördüm. Hemen veziri oynuyorum rakip şahın L'sine. Şimdi şah nereye giderse ben de oraya gideceğim. Bir tane aşağı giderse ben de aşağı. Bir tane bu çapraza giderse ben de aynı çapraza. Bir tane bu çapraza gitti, ben de aynı çapraza. Bir tane aşağı, ben de aşağı. Bir tane aşağı, ben de aşağı. Peki bir tane aşağı indi. Şimdi aşağı inelim mi?
Hayır tabii ki. Çünkü köşelerde yardım düğmesi vardı. Şah A1'e oynayarak ne yaptı? Yardım düğmesine bastı. Her yerden sesler yükseldi. Mavi kırmızı ışıklar yanıp yanıp sönmeye başladı. Siyah şahtan artık yardım getirmemiz lazım. Dar yerden mi geniş yerden mi? Geniş yerden, yani vezirin şu anda size göre sağ tarafından yardım getireceğiz. Şah geliyor, orada takılsın. Şah geliyor, orada takılsın. Şah geliyor, orada takılsın. Şah geliyor, orada takılsın. Şah geldi, orada takılsın. Ve artık siyah oynar. 3 ayrı mat var burada da. Birincisini ben yapayım. Zınk. Şahmat. Vezir B2 şahmat ya da vezir A5 şahmat. Vezir A4 şahmat değil mi? Tek hamlede matımızı bu şekilde. Hadi bunu tercih edelim. Yapıyoruz ve oyunu rahatlıkla bitiriyoruz. Tekrar ediyorum ve videoyu kapatıyorum. Bir sonraki tek kale matına geçeceğiz çünkü. Tek vezir matında ilk görevimiz rakip şahın L'sine gelmek. Daha sonra rakip şah nereye oynarsa biz de aynı yere oynayacağız. Rakip şah köşeye bastığı an artık vezir oynamıyoruz. Kendi şahımızdan yardım istiyoruz. Dar yerden mi geniş yerden mi? Geniş yerden yardım istiyoruz. Ve kendi şahımız doğru yere geldikten sonra, iyice yaklaştıktan sonra vezirle son noktayı koyuyoruz ve oyunu kazanıp halay çeke çeke turnuva salonundan çıkıyoruz ya da o maç yaptığımız masadan halay çeke çeke kalkıyoruz. Bu şekilde bu videoyu benim size tavsiyem 3 kere izleyin ve çünkü biraz zor, oturması biraz zaman alabilir. Bakmayın benim böyle gayet güzel anlattığıma, ben yaklaşık 10 yıldır bunu anlatıyorum. O yüzden böyle oldu. Siz de en az 3 kere izleyin ve daha sonra çevrenizde anneniz, babanız, abiniz, ablanız herhangi birisi varsa eğer, kardeşiniz, arkadaşınız da olabilir. Onunla hemen oturun ve onu tek vezir matıyla yenmeye çalışın. O da sizi yenmeye çalışsın. Bu şekilde oturtun. Bir sefer oturttunuz mu bunu bir daha asla unutmazsınız çocuklar. Bir sonraki derste tek kaleyle nasıl mat yapacağız onu göstereceğim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.